Uzunca bir süredir, yaklaşık üç aydır okullar öğrencilerin sesleriyle çınlamıyor. Sınıflarımız üç aydır pandemi süreciyle boşlar ama sınavlar olduğu zaman geçtiğimiz hafta ve yarın sınavlarla birlikte yeniden sınıflar, koridorlar öğrenci sesleriyle dolacak. Öncelikle yarın sınava girecek olan, üniversiteye giriş sınavlarına girecek olan bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Evlatlarımıza inşallah sağlık sıhhat içerisinde amaçladıkları, hedefledikleri okulları, bölümleri kazanması noktasında hem duacıyız, hem destekçiyiz, hem de Rabbim yollarını açık etsin diye de burada bir kez daha dualarımızı yineliyoruz. Evet, Kocasinan Belediyesi olarak rutin olarak okulların temizliğini yapıyoruz. Rutin olarak çocuklarımızı hijyenik ortamlarda eğitim görmeleri için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ama bu içinde bulunduğumuz süreçle birlikte yarın sınava girecek olan çocuklarımızın daha hijyenik ortamlarda sınava girebilmeleri için dezenfekte çalışmalarımızı, yarın çocuklarımız böyle bir ortamda sınava girecekler. Arkasından pazar günü yine sınav var. Cumartesi günü sınav bittikten sonra bütün ekiplerimiz sahada olacaklar. Hemen okulların boşalmasıyla birlikte tekrardan pazar gününe yetiştirecek şekilde okullarımızın dezenfekte çalışmalarımızı Kocasinan Belediyesi olarak yerine getireceğiz. Bütün amacımız, bütün çabamız, bütün gayretimiz çocuklarımızın daha sıhhatli bir ortamda sınavlarına girebilmesi için kamunun bütün paydaşlarıyla birlikte çocuklarımıza e, güzel bir ortamı hazırlamanın gayret ve çabası içerisindeyiz. Bir kez daha yarın sınava girecek olan çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Aileleriyle birlikte hepsine sağlıklı bir ömür diliyorum.